Çok özür dilerim arkadaşlar. Ben sahnede uyumamalıydım.
Yemek kulübüne girmek benim fikrimdi. Size son anda söyledim. Çalışmak için de yeterli vaktimiz olmadı. Hepsi benim hatam. Özür dilemesi gereken biri varsa o da benim.
Olan oldu. Ne yapacağız şimdi?
Yapacak bir şey yok babu. Kazanamadık.
Yemek yapmaktan vaz mı geçeceğiz da? Ben bu işi çok sevdim. Hayatta bırakmam. Tenceremi verin bana.
Takahamsi haklı Çupa. Yemek yapmaktan vazgeçemezsin.
İyi ama Boğaz'daki tek yemek kulübü burasıydı ve biz elendik. Vazgeçmekten başka seçeneğimiz yok ki.
O halde siz de kendi yemek kulübünüzü kurarsınız.
Hı? Aa, bu konuşan da kim?
Alesta.
Merhaba maceracı yüzgeçler. Ah, gerçekten sizin için çok üzülüyorum. Hep bir yarış içindesiniz. Ben sizin yerinizde olsaydım tüm balıkların katılabileceği bir yemek kulübü kurardım.
Ama bu nasıl olur? Biz yemek yapmayı bile henüz bilmiyoruz. Kulübü nasıl kurarız?
Öğrenin o halde. Hem bu sularda benden daha iyi bir aşçı yoktur. Eminim tariflerimi çok seveceksiniz.
Bu harika bir fikir.
Çupa, hayalin gerçek oluyor. Boğaz'ın yeni yemek kulübünü kuruyoruz.
Yazıyor, yazıyor. Boğaz'ın yeni yemek kulübünü yazıyor.
Her şey bir hevesle başlar. İstiyorsam eğer yapabilirim. Hayal kuranlar beni anlar. İstesem yemekte pişirebilirim. Pişir pişir yemekleri, afiyetle yerim hepsini. Elinize sağlık, nefis olmuş her biri. Önce acemi olursun, acemi acemi yemeklersin. Sonra bir bakmışsın ki hayallerin gerçekleşmiş. Pişir pişir yemekleri, afiyetle yerim hepsini. Elinize sağlık, nefis olmuş her biri.
Hop.
Oo.
Hop.
Nasıl buldunuz yemeklerimizi?
Ellerinize sağlık. Uzun zamandır böyle güzel yemek yememiştim.
Afiyet olsun.
Tatlılarımız da geldi.
Harika görünüyor. Bir mahsuru yoksa ben ve arkadaşlarım da aranıza katılabilir miyiz?
Katıl uşağım.
Elbette. Yemek kulübümüz herkese açıktır. İsteyen herkes katılabilir.
Aa, nasıl? Yani bir sınav ya da deneme yok mu?
Hayır yok. İsteyen herkes tenceresini, malzemesini alıp mutfağımıza gelebilir.
Doğrusu ben hiç böyle düşünmemiştim. Çok teşekkür ederim çocuklar.
Bu yemek kulübünü kurmak Deniz Kızı Alesta'nın fikriydi. Bence asıl ona teşekkür etmeliyiz.
Deniz kızı mı?
Hı?
Ha? Ha? Oh, oh.
Aa,
O yine şaşırdı çocuk.
ama, ama az önce buradaydı.
Kimin aklına gelir ki iki küçük balığın bu kapıyı bulacağı? Kapıyı yeniden kapatmak çok zor.
Denemek zorundayız Alesta. Yoksa girdap güzelim Bosfori sularını yutacak.
Hmm. Pekala. Ben de size yardım edeceğim.
Aa.
Börülce tutacağı, yosun kapağı, büyük deniz kabuğu.
Ha? Ah. O?
Öncelikle bunlarla girdabı kontrol altına alacağız.
Ha.
Bu börülce tutacağıyla mı?
Evet, bu aletler beş yüz yıl önce deniz kızı teknolojisiyle yapıldı.
Ya.
Biz girdabı kontrol altına alırken içimizden birinin deniz kızı özel tesisine hmm. gitmesi gerekiyor.
Ben giderim. Hop.
Baştan uyarayım, deniz kızı tesisleri çok sessizdir.
İşte bu çok iyi. Sessiz yerleri severim.
Sessizliğin içindeki sesi bulmalı ve onu takip etmelisin. Hmm. Bir kapı bulacaksın. İşte orada bir düğme olacak. Onu alıp bize getirmelisin.
Çok basitmiş. Ben gittim bile.
Sakın gürültü yapma. Bu çok tehlikeli.
Tamam. Giderek sessizleşiyor. Hmm. Burada benden başka birileri daha var.
C <laughs> Emme de korku verdi gari. Korkma korkma biziz. Gevrekle Çiğdem.
Ben de Biba.
He? <laughs> Nereye gidiveriyorsun?
Asıl siz nereye gidiyorsunuz? Burası göç yolu değil. Hem sürünüz nerede sizin?
Hmm, Çiğdem, sürümüz nerede gari?
Bilemiyorum gari. Kayboluvermişiz.
Bir dakika, bir dakika. Siz şu efsane kapıyı açan balıklar değil misiniz? Evet evet sizsiniz.
Yardım ediver bize Biba kardeş.
Sürümüzü nasıl buluvereceğiz?
Bu yoldan geri dönün. Bosfori'ye varırsınız.
Neden hala peşimdesiniz?
Buralar çok sessiz oluveriyor.
Sen de bizimle geliversen.
Sizinle gelemem. Sizin açtığınız girdabı kapatmak için bir düğme bulmam gerekiyor.
Biz de seninle geri veririz öyleyse.
Olmaz.
Ah, oluverdi gari. Hatamızı düzeltivermek isteriz.
Hmm. Pekala. Sözümden çıkmak yok ama anlaştık mı?
Anlaşıverdik tabii.
Şimdi sessizce beni takip edin.
Sessiz oluverin diyor.
E olalım gari.
Ne yapıyorsunuz? Yaptığınız çok tehlikeli. Size sessiz olun demiştim.
Ha? Ha, burada kalıverdik gari.
Lütfen sessiz olun.
Tamam tamam. Bu defa susu vereceğiz gari.
Alesta sessizliği dinlememi söylemişti. Hı? Bu ses de nereden geliyor? Aa.
Çiğdem çitliyoruz Biba kardeş. İsteyiverir misin?
Hayır, sessiz olun. Sessizliğin içindeki sesi dinlemeye çalışıyorum.
Tamam tamam susu verdik. Biz de dinleyiverelim.
Hmm. Çiğdem, benim duyduğumu duyuveriyor mu sen de?
Duyuveriyorum ben de.
Hı? Aa, buradan geliyor.
Hı?
Aa, Aa, çıkışı buluverdik.
Hı?
Aa, baloncuk sesi gibi. Oh, oh.
Durun. Burası Deniz Kızları Merkezi. Daha fazla ilerlemeyin.
Duruverin diyor.
Emme gidelim bence.
Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsa aynını yapın, tersini değil.
Ama aynını yaparsak hiçbir şey olmaz ki. Hem böylesi daha eğlenceli.
Durun. Durun. İlerlemeyin.
İlerleyiverelim gari.
Bir kapı.
Ne?
Kapıyı açmayın. Kapıyı açmayın.
Sakın açmayın. Uyarıyı dinleyelim.
Açıverelim gari.
Hayır.
Hey, burada bir düğme var.
Ne? Düğme mi? Bana verin onu.
Düğmeyi almayın. O düğme sadece efsane kapı için kullanılır.
Ee, biz de onun için alıyoruz zaten. Girdabı kapatacağız.
Ha, tamam o zaman. Ama şimdi kaçmalısınız.
Hmm, neden kaçıverelim ki?
Bu defa dediğini yapıverelim.
Yapıverelim.
Kaçın!
Hadi. Hadi.
Biba, düğmeyi girdabın içine bırak.
Oh.
Hadi. Evet.
Ay. Ay. Kitabımın son sayfası. Yakaladım.
Bir daha hiçbir balık buraya girmemeli.
Hı? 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 Bakın ileride bir çupra sürüsü var. Onların peşine takılın. Ege'ye varırsınız.
Sağ olasın Biba kardeş.
Çok iyilik ettin bize.
Siz de bana yardım ettiniz. Bu kadar cesur davranmasaydınız düğmeyi bulamazdık. Bir seferlik söylenenin tam tersini yapmak işe yaramış olabilir. Ama siz yine de uyarıları dinleyin. Olur mu?
Haklısın Biba kardeş. Kurallara uymadık. Emme hatamızı anlayıverdik. Kusurumuza bakmayıverin mi? Bundan böyle daha dikkatli oluvereceğiz.
Kurallara uyuvereceğiz. Hoşça kalın.
<laughs> Aa, girdaptan daha büyük bir tehlikeyi atlattık. Sonunda evime gidip kitabımın son sayfasını okuyabileceğim. Uh.
<laughs>